Şube Kongre Merkezi'nden gelen arkadaşlarımız Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi.
Şahinbey Belediye Başkanımıza. Bu tamamen onun başlatmış olduğu bir girişimdir. Biz çoğu zaman kendimizi davet ettirmeye çalışıyoruz birçok yerde. İlgili ilimizde, belediyemizde bir farkındalık oluşturmak üzere. Ama sağ olsun kendileri bu konuda bizim de kendisinden öğreniyor olduğumuz, aynen ifade ediyorum. Bizim de kendisinden genelde biz yaptığımız faaliyetleri anlatmaya ve öğretmeye çalışıyoruz ama sağ olsun kendisi de hem heyecanıyla hem de başlattıkları girişimlerle, sadece heyecan yetmiyor çünkü, girişimlerle bizim de kendimizi tekrar durum değerlendirmesi yapıp daha farklı neler yapabiliriz diye düşündüğümüz bir işbirliğimiz var kendileriyle. Yani Şahinbey Belediye Başkanlığımızla. Bugün de onlardan birini gerçekleştireceğiz. Bir seri günümüz olacak. İşte şimdi sizlerle bir bilim söyleşisi olarak, bunu ben öyle ifade etmiştim kendilerine. Bir ay önce Teknofest esnasında bir araya geldiğimizde daha yeni neler yapabiliriz diye. Ve kendimizin de ifade dedik ki o zaman biz öncelikle bir işte kitaplığımız olsun burada. Yani bizim bir adresimiz olsun. Öğrencilerimiz TÜBİTAK dendiği zaman evet Ankara'da bulunan bir yer merkezi ama ona daha kolay ulaşabilsinler. Onların en önemli araçlarından birisi de bizim her yaş grubu için çıkarmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz kitaplarımız. Sağ olsun başkanımız bununla ilgili hemen eyleme geçti. Yani bir fikirden eyleme dönüştük. Hemen işte şu an biraz sonra da Sayın Valimizin de katılımıyla gerçekleşecek olan TÜBİTAK kitaplarının satışını açacağız. Bunun şu an için gerçekleştiği yerler hep bizim tabii Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerimizde bizim satış yerlerimiz var. Tabii ki bize ulaşabiliyor arkadaşlarımız değişik şekilde ama yani Ankara'nın ve İstanbul'un dışında bir kitap evimiz de burada olmuş olacak. Bu bizim için gerçekten heyecan verici. Teşekkür ediyoruz. Bugün Şahinbey Belediye Başkanlığımızın talebi doğrultusunda tabii ki Sayın Valimizin de Büyükşehir Belediye Başkanımızın da himayelerinde TÜBİTAK'ın Gaziantep'teki kitap satış evini açacağız. Belki bakıldığı zaman şöyle değerlendirilebilir, yani bir tane kitap satışı. Bu gerçekten bizim için çok çok kıymetli. Çünkü bunun arkasında bir ay önce biz burada Teknofest'teydik. Büyük bir coşku yaşadık.
Yaşanan tüm güçlüklere rağmen çok başarılı bir etkinlik gerçekleşti ve o esnada bu sürecin sürdürülebilirliği açısından ülkemizdeki bilim ve teknoloji temelli sürece insan kaynaklarımızın yetiştirilmesi noktasında ve bunun somut göstergelerinden birisi olarak da TÜBİTAK'a daha ulaşılabilir kılmak için TÜBİTAK'ın bir şubesi dedik burada esasında buna. Sadece bir kitap evi olarak değil, bir satış evi olarak değil, TÜBİTAK'ın bir şubesi noktasında bir adres olabilir mi? TÜBİTAK markasının logosunun bulunduğu ve bunu bugün burada gerçekleştiriyoruz. Yani bir ay gibi bir sürede bunun temelleri atıldı. Sağ olsun belediye başkanımız bu konuda tüm yakınlığı, kolaylığı gösterdi. Bizim için de bir heyecan oldu bu kadar kısa bir süre içerisinde.
Türkiye teknolojik alanda gerçekten çok büyük yatırımlar yapıyor. Ülkemiz sanayide, teknolojide, özellikle Teknofest'le bunun tabana yayılması noktasında da ciddi adımlar attı. Tabi bu alanda Türkiye'nin önemli kuruluşu TÜBİTAK Başkanımız Sayın Hasan Mandal Bey de buradalar. Allah razı olsun, kendisiyle bir ay önce Teknofest'te tanışmıştık ve sohbetimizde birçok projelerin olduğunu ifade edince biz de bunları inşallah Gaziantep'imizde gerçekleştirmek adına bize düşen tüm desteği vermeye hazır olduğumuzu ifade etmiştik. Yine Sayın Valimizin önderliğinde Gaziantep'teki tüm okullarımıza TÜBİTAK kitaplığı kuruldu. Gençlerimizin, öğrencilerimizin TÜBİTAK'ın yayınlarına ulaşması, bilim ve teknolojiyi takip etmesi büyük bir önem arz ediyor. Bunu daha da yaygınlaştıracağız. Şimdi yeni bir adım atıyoruz. Şahinbey'deki tüm öğretmenlerimiz ki 12.500 tane öğretmenimiz var. Bunların hepsine Bilim Teknoloji Dergisi'ne aboneliğini yapıp bir yıllık aboneliğini 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde öğretmenlerimize hediye etmiş olacağız. İnşallah çok daha güzel projelere hep birlikte imza atacağımızı düşünüyorum. Desteklerinden dolayı Sayın Valimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, TÜBİTAK Başkanımıza, Kaymakamımıza, Milli Eğitim Müdürümüze ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Bugün TÜBİTAK'la birlikte bu yapılan çalışma bu hanın yaşatılması konusunda da önemli bir başlangıç olacak. Tabii TÜBİTAK'la Sayın Valimiz ve Şahinbey Belediye'mizin ortak yaptığı bir çalışmayla bugün bu güzellikleri hep birlikte görüyoruz. Bütün okullarımıza TÜBİTAK kitaplığı yapıldı. Sayın Valimin fikir babası olarak söylemişti. Şahinbey Belediye'mizde ortak yapıldı ve bugün bütün okullarımız, bütün Türkiye örnek bir şekilde bu çalışmayı başlattı. Sayın Valime, Şahinbey Belediye Başkanımıza bu konudaki çalışmalarından dolayı huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Gaziantep bir dönüşüm gerçekleşiyor Gaziantep'te.
Sayın Bakanımızın dediği gibi Teknofest'le birlikte her şey yeniden dizayn edildi. Özellikle deney atölyelerinin yapılması, kurulması, burada Büyükşehir Belediye'mizin, iki ilçe belediyemizin, valiliğimizin ortak bir çalışması var. Aynı zamanda merkezin dışındaki dış ilçelerde, Nizip'te, İslahiye'de deney atölyelerinin ihale süreçleri başladı. Bununla beraber yine Şahinbey Belediye'mizin yaptığı okullarımızdaki TÜBİTAK kitaplıkları, bu hanın kitapçılara tahsis edilmesi ve bunu taçlandıran da TÜBİTAK satış standının olması. Ben Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hem belediye başkanımıza hem TÜBİTAK başkanımıza. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah.
Sağ olun, teşekkür ederim. Burası 0-6 yaş grubu, ana sınıf öğrencisi yetişleri için ayarlanmıştır. Bu taraf 7-12 yaş grubu, karşı kısımda genç okur grubu olarak ayarlandı. Şu an burada 4000 adet kitap bulunmakta.
Mektupla, kargoyla gönderiyorlar. Ama şimdi burada satış standının olması, gördüğünüzde ya bu yayın da varmış diyorsunuz o açıdan. Hem bu bölgeye bir canlılık getirecek hem de bu kitaplara ulaşım çok önemli.
Göz efendim. Sayın Valim. Sayın Başkanım.